Bakalım Mehtap'ın yanında performansını gerçekleştirmek üzere kim var?
Evet Armağan Bey, kaderin vermiş olduğu karar çok güzel şey, yani çok cesaret isteyen bir karar. Herkes vermez. Benim de işitme sorunum vardı. Belki ben de ameliyat olabilseydim. Benim öyle bir olayım yoktu ama ne güzel ameliyat olma gibi bir olayım olsaydı belki bana da sorsalardı o zaman belki ben de çekilirdim. Ameliyat mı?
Sen hırsından, yarışmadan değil, yarışmadan çekilmek, MKM'nin dışına adım atmazdın. Yani bu kaderin yaptığını senin yapabilme olanağın yok.
Ya
Sen sıfır duysaydın gene buraya çıkar höndünü höndünü söylerdin.
Ya var ya aslında bir de öyle doğru. Şimdi Armağan Bey o kadar güzel bir gözlemci ki.
Tabii.
Beni o kadar güzel anlatıyor ki yemin ederim beni ve bütün yarışmacıları. Yani o günkü benim psikolojimi bile söyleyebiliyor sahneye çıktığım zaman. Doğru. Her şey çok güzel. Yani jüri üyeliği yaparken de söylediklerinin hepsi de gerçektir. Bana o gün Mehtap bu böylesin dedi. Psikolojimi okuyor yani suratımdan. Harbiden okuyor yani. Gerçekten değil mi ki Boş abla, sen de biliyorsun. Evet öyle. Tescilli yani Armağan Çağlayan. Aynen öyle. Vallahi öyle. Şimdi gel gelelim gecenin yeni yarışmacısına sırada. Evet. 111 aday numarasıyla. <laughs> Şimdi klasik diyorum yani sırayla şu aday numarasıyla. <laughs> Ya Selami abi. <laughs> Ya. <laughs> Selami abi bırak bu işleri abi ya.
Sen de çok uğraşıyor.
Ben bu dişlerden. Vallahi sırf senin için yaptırıyorum yemin ederim dişlerimi. Dişçim de orada oturuyor zaten. Geldi burada kendisi.
Zaten bir laf var.
Dişlerimi yapıyor vallahi.
Eğer güzelse dişler mutlak iyi olur işler.
İşler. <laughs> Ama abi bir dakika. <laughs> Şimdi hangi işler? Selçuk hocam hangi işler yani? <laughs>
Ne güzel bir sunucu. İnanın bana en acı haberi bile iyi akşamlar nasılsınız? Vallahi benim annem hastalandı çok üzgünüm <laughs> diyor.
Ama ben bazıları hani kendisini taklit edilmesini sevmez ya. Ben çok seviyorum vallahi. Bir de yani Selami abi de aynısını yapıyor. Ben Selami abimi gerçekten bayılıyorum abi yap. Abicim buradan var ya 26,5 yaşında gözüküyorsun harbiden. Yalanım varsa ne olayım bilmem yani. <laughs> Ama dur Adnan abi de 18,5 falan olabilir belki de diyor geç bunlara. <laughs> Geç diyor. Şimdi gelelim bu kalbi duracak şimdi yanımdaki. Evet sıradaki arkadaşım. 111 aday numarasıyla Necati var. Şimdi bu şarkıyı İbrahim Tatlıses abimden de sevdiniz, dinlediniz. Ve Fatih Ürek'ten de bayılarak dinledi herkes. Çok sevdi. Sözleri Aslı Zene, bestesi Anonim. Hadi li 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 yar. Haydi li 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 yar. Hadi hadi.
Hemen aman, eman, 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 aman, aman, Aman aman. Hoş geldin ya. Yüreğime gönlüme hoş geldin, sefa geldin. Hoş geldin ya yüreğime, boş verme, helal ne derse dersin. Hadi, hadi. Oba. Hadi canım, hadi.
Gel Necati. Vallahi geçen hafta konuşmalar işe yaramış ha. Geçen hafta ben dedim ya Necati'ye. Görev yapar gibi şarkı söylüyorsun. Asık suratla. Yüzünde hiçbir şey değişmiyor diye.
Ben abilerimin her zaman sözünü dinlerim yani. Jürimizin de öyle, senin de öyle Armağan abi.
Bayağı yaramış yani. Ne diyorsunuz Adnan abi? Necati'nin performansıyla ilgili.
Valla geçen haftaya nazaran daha iyi Necati.
Teşekkür ederim, sağ ol hocam.
Performans da çok iyi. Sesi de güzel. Seçtiği parça da çok güzel. Kutluyorum. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun, sağ ol.
8 veriyorum.
8 geldi Adnan Şenses'ten Necati'ye.
Teşekkür ederim.
Kibariye Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Çok fazla beğendim ya. Beni bile burada oynattı, tünetti böyle havalara.
Sağ ol abla, Allah razı olsun.
Güzel güzel akordu yoktu. Bir şey yoktu çocukta. Tertemiz okudu. Şarkı seçiminde harika, eğlenceli bir şarkı, tutulan şarkılardan biri. Ve gerçekten harikaydın, benden de 10.
10 geldi Kibariye Hanım'dan Necati'ye.
Allah razı olsun, sağ ol hocam.
Selami abi, siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, güzel bir sese sahip. Gerçekten şarkının havasını da verdi. Nüanslar, nameler yerinde çok güzel. 8, 9, 10.
9 geldi
Teşekkür ederim hocam, çok sağ ol.
Selami Şahin'den.
Sağ olun.
Haktan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben Necati kardeşime, isim doğru söylüyorum değil mi ismini?
Doğru doğru Necati.
İzmirlisin.
İzmir Ballıkuyu.
Buradan İzmir'e ben de sevgi ve selamlarımı yolluyorum bir İzmirli olarak. Sana başarılar diliyorum. İnşallah Allah gönlüne göre versin.
Allah razı olsun, sağ olun. İnşallah abi, inşallah.
Hareketli şarkılarda olduğu gibi slow parçalarda da üstüne yoğunlaşırsan Daha farklı bir yorum, daha farklı bir tarz çıkacaktır inşallah.
Allah razı olsun. Her zaman dinlerim büyüklerimin sözünü, her zaman dinlerim.
Ama gidişatın güzel, izliyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim hocam.
İzliyorum yani. Allah şansını artırsın.
Sizlerden böyle güzel kelimeler duymak gerçekten beni çok çok mutlu ediyor ve çok huzurlu oluyorum yani bu kelimeleri aldım mı. Çok teşekkür ederim hocam.
8, 9, 10, 11 olsun.
Sağ ol.
Sevgili Necati,
Eyvallah.
Madem
hakikaten tebrik ediyorum bu haftaki performansında, şirinliğini de.
Sağ ol hocam. Sağ ol.
Sen geçen hafta dayak yemekten kıl payı kurtuldun.
Evet.
Onun da farkındasın.
Neyden? Anlamadım ben orasını da.
Dayak yemekten.
İşte. Dayak yemekten.
Dayak yemekten kurtuldun. Geçen hafta çok kötüydün. Bu haftakine baktığım zaman çok iyiydin.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Sağ ol.
Onun için seni
Şimdi
Sağ ol.
kutluyorum. Sen
Adnan Bey konuştuğuna bakma. Hadi hadi. Hadi. Okuduğu şarkı. Ne güzel ses, ne güzel, evet. Rica etsem ayağa kalk şöyle rır rır oynarken bunu oku. 1, 2, 3, 4, 1.
Hadi ne şarkı be.
Ve 2 puan verdim sana, 2 puan.
Helal, helal olsun.
Kaç puan?
2.
2 mi? 2.
Evet, çünkü o bir tilki.
Sadaka verdin be.
2.
Başında, şarkının başında Necati şarkı orada başladığı için bir, hiçbir zaman şarkıya orada başlamaz. Çünkü niye? O hatayı sen de gördün. Bak seyret göreceksin. Burada sesleri iyi duyamadığın için orada yanlış sesten girdin.
Ben bunu Selami abiye söyledim.
Buraya
Dedim ki orada okuması doğru değildi.
gelince düzeldi.
Bir tek onu doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Haftaya da onu düzeltirim inşallah Armağan Bey.
Çünkü bak bütün şeyler burada. Ne bunların adı neydi? Hoparlörler. Ben gidiyorum artık. Hoparlörler burada ya. Doğru sesi alamıyorsun. Oraya gelen ses.
Yo, heyecandan değil. Heyecandan değil, heyecandan.
heyecan.
Evet.
<laughs>
Gel Necati.
Teşekkür ederim hocalarım.
Bizim romanlarımız en güzelini konuşuyor.
Allah razı olsun.
Kıskananlar çatlasın.
Gel böyle gel.
Sağ olun.
Mutlaka söylemek istediğim bir şeyler vardır.
Armağan Bey,
Var Armağan Bey.
Efendim?
hakaret aldım ben.
Ha?
Hakaret aldım.
Hakaret mi aldınız?
Sizin Türkçeniz çok kötü diyor bana.
Ya evet. Hakaret makaret değil.
Neresi? Neresi kötü?
Hakar değil, akaret.
Şimdi bak hakaret diyor hala.
Bir kere öyle demiyoruz biz. Yalan söyleme.
Akaret aldım. Akaret.
Hakaret.
Akaret.
Biz öyle bir şey söylemiyoruz şekim, kabul etmiyorum. Biz romanların kraliçesi, sultanlarıyız, krallarıyız.
Hadi be sen de hadi.
Bence ben de fikrimi söyleyeceğim. Bir dili yaşatan en önemli şey farklı lehçeler ve farklı kullanımlardır. O yüzden bence romanların kullandığı Türkçe de çok güzel bir Türkçe. Üstelik İstanbul Türkçesinin doğru olduğunu kim söylüyor?
Allah Allah hocam. Bravo yani.
Çok teşekkürler.
Yani nasıl?
Çağlıyorsunuz Armağan Bey.
Ama öyle yani
Çağlıyorsunuz, bravo. Bu kadar güzel tespitler.
bir dili yaşatan en güzel şey farklı kullanılan lehçelerdir. Mesela sen Aktan'ı seviyor musun?
Haktan ustayı ben ezelden beri çok seviyorum.
Aktan ak.
Ben Aktan diyorum, o Haktan diyor.
Bak şimdi biz çok özür dilerim, çok kısa bir şey anlatacağım. Geçenlerde bir stüdyoya gittik, sohbet ediyoruz. Biliyorsunuz müzisyenlerin de %90'ı Türkiye genelinde, özellikle İstanbul'da hep roman. Bizden.
Evet.
Yani sonuç olarak şimdi bir arkadaşımız girdi, dinleyin. Bir arkadaşımız girdi, böyle yaptı. Haktan abi ne haber ya dedi. Yanımda diğer arkadaşım da böyle yaptı. Birader dedi, bari dedi bu ismi dedi doğru söyle. Başında H var dedi. Ne yapayım, Hak'tan mı diyeyim? Aktan be abi dedi.
Aklı aklı.
<laughs>
Ne yani? Siz yaşayın biz ölelim mi? Allah Allah.
Yaşasın Türkiye.
Evet, hep beraber yaşayalım.
Yaşasın Türkiye.
Ben bir şey söylemek istiyorum çok kısa.
Buyurun.
Her ırkın kendine has minik minik bir aksanı, farklı konuşması var. Ben de Hataylıyım, Antakyalıyım. Bugün Antakya'nın köylerindenim, Yoncakaya köyündenim. Bugün piknik vardı, gidip ve hep saygılarımı sunarken biz de Antakya'da ne derler biliyor musun? Bere geleceğin mi? Bin bele benim ekene. Biraz hannekliyek diyor. Anlıyor musunuz?
Hiç.
İşte Antakya konuşması da bu. Yoncakaya'ya selam söylüyorum.
Selami abi, biz hiç anlamadık. Bir Türkçe mealine göre bir daha yapın.
Gel biraz konuşalım deyince. Bere gel biraz hannekliyek.
Bana gel biraz.
Bere yani bere gel biraz hannekliyek.
Gel biraz.
Hanek konuşmak.
Anne giyek.
Hanek.
Yani konuş hannekliyek. Mesela bakın Suriyeli bir arkadaş var burada. Anne Mısırlı.
Mikrofonu yukarıdan tutarsanız ha.
Efendim?
Mikrofonu yukarıdan tutarsanız.
Böyle mi?
Kesilmiyor.
Bere geleceğim mi?
Geleceğim.
Bere yiyeceğim mi kene?
Bana geleceksin mi?
Bere yiyeceğim mi kene? Yani bir şey yiyecek misin?
Ha, bir şey yiyecek misin?
Evet.
Hiç anlaşılmıyor ki.
Bin bele vermeye kene.
Bu arada Necati, senin selamlar güme gidiyor ha.
Unutulduk olsun hocam, problem değil.
Gel. Vardır mutlaka. Ballıkuyu'ya bir selam yolla.
Ballıkuyu burada zaten. Teşekkür ediyorum. Onlar beni yalnız bırakmadığı için çok çok sağ olsunlar.
Öncelikle beni destekleyen Türkiye'ye çok çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen arkadaşlarıma, akrabalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ballıkuyu Roman Mahallesi'ne beni destekledikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Ballıkuyu Göçmenleri, beni destekleyen Esentepe, Mehtap Mahallesi, bütün Roman mahallelerine çok çok teşekkür ediyorum. Lüleburgaz'a çok çok sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyorum. Oradan da beni destekleyen abilerimiz var, ablalarımız var. Çeşme'ye, Alaçatı'ya, Ilıca'ya, her tarafa. Orada da dayımlar oturuyor, o yüzden öyle söyledim. Dayımlara da buradan sevgiler, saygılar. Yazdım buraya ama.
Yazdın hadi.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Aziz Kocaoğlu'na beni desteklediklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Konak Belediye Başkanımız Muzaffer Ali Tuncay'a çok çok teşekkür ediyorum. Ege Roman Federasyonu Özcan abiye çok çok teşekkür ediyorum. İrfan Çıtırkı'ya da çok çok teşekkür ediyorum. Ticaret Odası Ekrem Demirtaş'a da çok çok teşekkür ediyorum. Murat Nesivar'a da çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Aday numaranı da söyle Necati.
Aday numaram 111 34 50'ye gönderiyorlar.
50.
Beni destekleyen herkes 34 50'ye aday numaramı yazıp gönderiyorlar. Çok çok teşekkür ediyorum her şey için. Çok sağ olun.
Eğer siz de Necati'ye oy vermek istiyorsanız 111 yazıp 3450'ye mesaj yolluyorsunuz. Bakalım Mehtap'ın yanında kim var diyeceğim ama Mehtap, o kadar çok konuşuyorsun ki bak.
Evet Armağan Bey.
Ben burada Mehtap'ın yanında kim var diyorum, gidiyorum. İçeri gidiyorum. İki şişe su içiyorum. Kalkıyorum, dolanıyorum, geliyorum. Hala sen konuşuyorsun, yarışmacı ölüyor yanında.
Ama iki muhabbet ediyoruz şurada ya Armağan Bey.
Burası <laughs> muhabbet yeri mi?
Bir de tavla oynayacağız.
Buyurun. Kibariye'nin mikrofonunu açabilir miyiz?
Ben bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Gerçi lafınızı kestim ama ben Haktan'a bir şey sormak istiyorum.
Estağfurullah, buyurun.
İzin verirse Haktancığım.
Rica ederim. Ne demek?
Harbi söyleyeceğim ama Allah için söyleyeceğim.
Tabii.
Ben öyle hissediyorum. Gerçi anacığını da çok iyi tanıyorum. Anan beni 10 yaşımdan beri tanır. Çağlayan pavyonda çalışırken ben, o zaman Nursel ablayla çalışıyordum. Baban da Allah rahmet eylesin. Benim büyüğümdür, Allah rahmet eylesin. Ben bir şeyi çok merak etmiştim. Ablama da sormuştum o zaman. O bana evet demişti.
Tamam.
Bakayım sen ne diyeceksin? Romanlık var mı?
Olmaz mı?
Orijinal misin?
Aa, evet.
Ölümü gör.
Elhamdülillah.
Orijinal değil mi?
Elhamdülillah, evet.
Vallahi ben seni öpeyim bir kere ya.
Aslını inkar eden çünkü haramzade değil mi abi yani?
Aşkım benim.
Şimdi
Çok gurur duydum, çok.
canım benim.
Çok gurur duydum.
Yalan mı abi? Yani.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bravo Haktan. Tebrik ediyorum seni.
Biraz
Anne tarafından da baba tarafından da, evet.
Helal olsun.
Evet.
samimi olarak bir şey soruyorum Adnan Şenses abime.
Çünkü okuması çok güzel.
Harbiden sende romanlık yok mu, var mı? Harbiden. Hadi ciddi soruyorum. Ya anneden ya babadan romandır. Tipe bak. Belli. Bu güzelliğe bak yani demek istiyorum.
Roman olmak bir kere ayrıcalıktır.
Tabii onu soruyorum ben de.
Ama benim bütün hayatım, 72 yaşındayım. Bütün hayatım bu güzel insanların içinde geçti.
O ayrı, o ayrı, o ayrı.
5 sene, 5 sene ben Sulu Kule'de yaşadım. Bu insanların hayatını öğrenmek için. Ve ben orada Safinaz'ın evinde kaldım. Meşhur Safinaz'ın evinde kaldım. Ve Safinaz'ın kızına aşık oldum. Bak bunu dinleyin ama bak. Safinaz'ın kızına aşık oldum. Teneke bir evde yatırıyoruz, kalkıyoruz. Masmavi çivit kokan o çarşafların içinde yatıyorum mis gibi. Sonra Safinaz'ın çayını istedim ben. Tariz oldum çaya. Pardon, aşık oldum ben işte. Tamam değil mi? Tariz oldum. Baktı bana Safinaz. Allah dedi kavara.
Haklı haklı. Kofti baro be, kofti.
Allah dedi kavara dedi.
Kofti baro.
Ama Safinaz'ın kızı da 1.80 boyunda falan böyle, böyle güzel bir şey olamaz. O da dans yapıyor. Rahmetli Nazif Girgin de oranın çeri başısı. Efendime söyleyeyim istedim. Vermedi bana. Niye dedim vermiyorsun bana? Sen dedi barosun be dedi.
Gacosun.
Safinaz'ın da iki teneke böyle
Gacosun dedi sana.
altını vardı. İki teneke. Evde saklıyor.
Ne dedi duymadım. Ne dedi?
Roman olmayanlara iki kelime derler. Bir goray derler, bir gaco derler.
Gaco.
Ondan.
Evet.
Hı, ondan.
Şimdi döndü bana dedi ki Safinaz, abi dedi, baro dedi.
Bu olmadı.
Oy, o yanlış bir kelime.
Yok.
Abi dedi, baro dedi.
Sakın, sakın.
Safinaz'ın kızı da bembeyaz, Sibel Can gibi, masmavi gözler.
Annen abi sonuçta olmadı mı?
Vermedi, dedi ki sen dedi bizim dedi sipalleri dedi galiba gözünü dikti dedi. Naş dedi, evden de kovuldum. <laughs>